Cumhurbaşkanı Erdoğan G yirmi zirvesine katılmak üzere gittiği Hindistan dönüşünde uçakta açıklamalarda bulundu. Mısır Baş Cumhurbaşkanı Sisi'yi Türkiye'ye davet ettiğini söyledi. Tarih konusunda bakanların çalışma yapacağını ifade etti. Putin'le tahıl koridoruyla ilgili yeniden görüşeceklerini de ifade etti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ayrıca gündeminde Amerika Birleşik Devletleri ziyareti ve enerjide hayata geçecek yeni projeler de vardı.
Ankara-Kahire hattındaki normalleşme sürecini değerlendirdi. Görüşme olumlu geçti dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Mısır Cumhurbaşkanı Sisi'yi Türkiye'ye davet ettiğini söyledi.
Davet konusu da gündeme geldi. Onlar tabii önce bizi bekliyorlar ama ben dedim ki biz sizi bekliyoruz. Tarihi, bakan arkadaşlarımız ve istihbarat başkanımız görüşecekler. Karşılıklı ticaret hacmimizi iki katına çıkartmak için çalışma yapacağız. İlişkilerimizin eskisinden daha iyi hale gelmesi, Suriye meselesi başta olmak üzere birçok bölgesel sorun alanında olumlu neticeler almamızı sağlayabilir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, G yirmi Liderler Zirvesi'ne katılmak üzere gittiği Hindistan dönüşünde aralarında Habertürk T V Ekonomi Müdürü Zeliha Saraç ve Habertürk T V muhabiri Esra Nehir'in de olduğu gazetecilerin sorularını yanıtladı. Tahıl koridoru ile ilgili de mesajlar veren Erdoğan, Putin'le yeniden görüşeceğini söyledi.
Sayın Putin, Batı'nın kendisine verdiği sözleri tutmadığını söyledi. İlk etapta bir milyon ton tahılı göndereceğinden bahsetti. Daha önce otuz üç milyon ton tahıl sevkiyatı yapılmıştı. Bu miktarı arttırmak suretiyle az gelişmiş Afrika ülkelerini rahatlatalım teklifinde bulunduk. Tekrar Sayın Putin'le bu konuyu telefonda görüşeceğim. Olay sadece tahıl değil, bir de burada gübre sevkiyatı var. Bu gübre meselesi de hafife alınacak bir konu değil.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, hafta sonu yapacağı A B D ziyaretini de değerlendirdi. Birleşmiş Milletler Zirvesi kapsamında gideceği New York'ta iş dünyasıyla bir araya geleceğini belirtti. Yeni bir yatırımı da açıkladı.
Amerika seyahatinde ülkemizde yatırımları olan birçok markayla bir araya geleceğiz. Washington merkezli bir finans kuruluşu, özel bir şirketin yatırımı olan Ceyhan'daki petrokimya tesisine beş yüz elli milyon dolar finansman sağladı. Ekonomimizin sağladığımız destekleyici adımlar ve özel sektörün dinamizmi ile ortaya koyduğu gelişim, tüm ülkeler gibi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yatırımcıların da ilgisini çekiyor. Siyasi ilişkilerimizde yakaladığımız olumlu hava, önümüzdeki dönemde ticaretimize de pozitif yansıyacaktır.
Erdoğan, İstanbul Finans Merkezi'nde kurulacak enerji merkezine yönelik de bilgi verdi. Nasıl Londra ve Hamburg enerji piyasası varsa inşallah İstanbul Finans Merkezi de Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızın sevk ve idare ettiği bir merkez haline dönüşüyor dedi. Nükleer enerji konusundaki çalışmalara da değinen Erdoğan, üçüncü bir santralin kurulmasına dair Güney Kore Cumhurbaşkanı'yla da bir görüşme yaptıklarını belirterek bu bütün adımlarla birlikte enerjide sıkıntımız kalmayacak dedi. Cumhurbaşkanı Türkiye'de kurulacak fiziki doğalgaz üssü gibi adımlarla küresel doğalgaz fiyatının Türkiye'de belirleneceğini söyledi.